Siz kilolarınızı fotoğrafını göstersenize bana.
İşte ben. İşte ben, ben bayağıdır gelmedim ya.
Güzel su içmişsiniz. Yüzünüz gözünüz sarkmamış.
Bu hastaneye girdiğimde.
Ama böyle bir şey değil mi? Gerçekten aynı kişi mi yani? Vallahi değil.
<laughs> Bence de değilim.
Ya ben, ya yüz de değişmiş.
<laughs> Evet.
Ya şuna baksana ya. Ben tanımamam çok normal ya. Bak sen bakıyorsun ya, bakıyorsun ya, ben şöyle yani ben biliyorum, ben bu kişiyi ameliyat etmişim, o gözle bakıyorsun. Yani hocam beni tanımadın mı, tanımadın mı diyor. Ama nasıl tanıyayım yani?
Kameraya da göstereyim mi hocam?
Aynı şey değil yani. Sen tanınmaz olmuşsun, ben tanımadım.
<laughs> Sizin sayenizde.
Olaya oradan bak. Estağfurullah.
<laughs>
Bunu, bunu mutlu ol diye söylüyorum ama gerçekten öyle. Yani sen orada bana bakarken, hocam beni niye tan tanımıyor musun böyle gözleriyle bak.
Evet, öyle bakıyorum.
Ben de tanımaya çalışıyordum seni. Ya kim bu acaba?
<laughs>
Ama tanıyamadım yani. Anlatabiliyor muyum? Güzel bir değişim. Peki şu anda bulantı, kusma,
Şu anda hiçbir şeyim yok hocam.
mide yanması,
Ee, hiçbir şeyim yok.
karaciğerde birinci derece yağlanma var, o da geçecek. Üçüncü dereceydi. Karaciğer yağlanmamız bire düşmüş. Serum demirimiz, yani kandaki demir düzeyimiz, tuz mineral seviyemiz, karaciğer enzimlerimiz falan iyi, kolesterolümüz iyi. D vitamini yazalım. Şekerimiz de iyi ama D vitamini yazalım. Demirimiz iyi. İnsülin direncimiz yok şu anda. Guatr hormon seviyemiz iyi. Kansızlığımız yok. Ama işler yolunda. on beş yirmi kilo daha bekliyorum ben.
Verebilir miyim hocam bundan sonra?
Veririz. Bir buçuk yıla kadar kilo verebiliyoruz. Ama hamur işinden, unlu gıdadan ve şekerli gıdalardan mümkün olduğunca uzak durmak lazım. Burası önemli. Yani sürekli böyle bisküvi, çikolata atıştırıyorsak tabii ki hedefe ulaşamayabiliriz. Böyle bir ihtimal olabilir.
Hı hı.
Ama kaliteli beslenip arada tabii ki bisküvi, çikolata da olur. Dikkat edersek bir şey olmaz. Bizimle iletişimde bir sıkıntı var mı?
Yok hocam. Hatta ben hiç gelmedim, şey yapmadım. Gizem Hanım bana <laughs> yazıyor, neredesin sen falan diye. Yok, her şey çok güzel.
Beslenmeyle alakalı aklımıza takılan bir şey var mı?
Yok hocam. Grubu hep okuyorum. Yazmasam da okuyorum. Takip ediyorum. Yani şikayetim olanı mesela yazmış oluyorlar. Cevabını görüyorum.
Su içmek ve spor yapmak ameliyattan sonra öğrenmemiz gereken en temel dersler. Amaç ne? Vermek değil, almak.
Almamak kesinlikle.
üç yıl, beş yıl sonra almamak. Ama günde bir saat yürümelisin. Bu fix olmalı. Bir anda kazanamazsın bu alışkanlığı ama zamanla kazanmalısın. Ya işe yürüyerek gidersin mesela. Örnek veriyorum. İş yerinde merdiven iner çıkarsın.
Hı hı.
Ama hareket etmek lazım. Bu işin olmazsa olmazı. Sor bakalım Gülşah Hanım.
Aklına takılanları bana sorabilirsin.
Bir şey yok hocam ya. Her şeyin cevabını alabiliyorum.
Keşke olmasaydım dediğiniz bir şey var mı?
Aa, evet. İyi ki olmuşum. Keşke daha erken olsaydım.
Çok şükür.
Çok memnunum sizden, ekibinizden. Yani bana başka bir hayat verdiniz hocam. Gerçekten bu psikolojik anlamda da. Yani insanlarla konuşmam, çekinirdim. Kendimi atamazdım e, ön plana falan. E, şu an çok bir şey hissediyorum kendimde. Demek ki kilo ne kadar etkiliyormuş. Bunun öyle olmadığını kendime inandırsam da öyle değilmiş. Çok etkiliyormuş.
Özgüvenimiz arttı değil mi?
Evet.
Ben de varım hayatta diyorsunuz.
<laughs> Evet.
yirmi kilo daha gittiğinde en önde olacağız.
<laughs> İnşallah.
Şimdi öndeyiz, en önde olacağız nasip olursa.